Evet arkadaşlar bugün tavşanı Mahmut'u kulağının dibinde dinamit patlatarak uyandıracağım. Yani bunu niye yaptığımı bilmiyorum. Maksat şerefsizlik, serserilik, pijlik olsun yani başka bir amacım yok. Videoyu beğenmeyenlerin bacısını tavşan ısırsın arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Hüsün görüyorum ha ne yaptığını. Kaldır şunu. Kaldır şunu kamera alışır fıntı seni. Arkadaşlar Mahmut şu anda uyanmadı. Ee, bir daha yakacağım. Arkadaşların ağzına sıçayım. İki tane takipçim var. Her gün para kazanmak için video çekiyorsun. Youtube'un ilk sanal şırfıntı tavşanı ben oldum aminim. Evet arkadaşlar Mahmut şu anda çok korkmuş görünüyor. Bakalım dinamit patlayınca Mahmut'un kaşları yanacak mı? Hüsnün içimde Allah korkusu olmasa var ya. Her gün yemenizin içine bir batman sıçarım. Fark etmezsiniz her gün lapır lapır yersin aminim. Arkadaşlar bu videoya bin like gelirse bir dahaki sefere dinamidi Mahmut'un götüne patlatacağım. Hüsnün bu videoya 10 bin like gelirse arvadının ağzına sokup patlatacağım ben onu tamam mı? La bak içi de boşmuş ha. La kapatın kabanayı Allah'a